Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere mükemmel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar hemen şu ayarımızı yapak da. Bu bölümde arkadaşlar bakınız, şimdilik size bir sürpriz olsun. Şurayı bir temizleyelim. Şunları bir öldürelim. Arkadaşlar bu bölümde bayağı bir zaman harcadım. Yani yaklaşık bir çok zaman harcadım değil de bir 30 dakikam falan gitti diyebiliriz. Peki neye? Yani neye gitti 30 dakika? Niye böyle konuşuyorum? Hemen birazcık daha ciddi konuşmaya başladım. Arkadaşlar bu bölümde 211'e bir tasma alacağız. Yani hangi tasma olduğunu zaten söylemişim. Yani biliyorsunuz artık. Altın yaka tasması ve zınk bastım arkadaşlar. Lan dur alamadık. Heh. Hop zınk. Arkadaşlar bu tasma her işi görüyor. Şöyle koyuyoruz mesela, bir dakika. Verdim grife. Şu an XP'de avantajı var. Dayanıklılığı artıyor. Sağlığı artıyor. Her şeyi artıyor bak. Bak şimdi çıkarayım bir. Hop 9000 sağlık. Taktım 10.800 sağlık. Sağlığı artıyor. Sonra dur bir yere inelim de her şeyi şey olsun. Dayanıklılığı artıyor. Bakın bak dayanıklılık kaç? 1300. Ağırlığı kaç? 800. İşte hareket hızı 201. Fiziksel hasarı 1100. Takıyorum. Hop. Her şey bak, hareket hızı 240, ağırlık 1100, dayanıklılık 1500, can 1800, o 180, 10.800 oldu. Yani bu altın tasma arkadaşlar bizim her şeyi etkiliyor. Bunu da almamız gerekiyordu. Ulan bu hala beni takip mi ediyor lan? Tamam kanka kal burada. O yüzden bu bölümde bunu aldım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim bir tane Rex'imiz vardı. Kaç level? 675 level mi? Skyscraper değil. Şuna bir... Tamam sen değilsin ya. Heh. Şuna bir şey basak. Şimdi arkadaşlar bu Rex ile gideceğiz. XP kasacağız bu bölümde. Ondan sonra bu arada zaten 50 zırh da veriyor. Şunu da alayım. Şimdi alsam mı direkt ya? Ama kaşif notu da almamız lazım. Ki 2x versin bize. Şimdi onu nasıl hesaplayacağız? Ha, şimdi dur bakayım, bir tık bir error verdim. Şimdi neyse bir dakika. Şimdi o zaman gidelim bir Griffin'le karşı notu alalım. Bu bölümde arkadaşlar buna level kasacağız. Hatta ben bunu ölüm adasına mı götürsem ya? Ne diyorsunuz? Ölüm adasında yanıma spamlatırım he. Olmaz mı? Bence olur. Hem ölüm adasında zaten bir sürü şey de var.
Tamam. O zaman bunun ölüm adasına gidelim. Bunun ismini ne koyacaktık ya? Of, son videoyu attığımda hangi video olduğunu hatırlamıyorum ya. Of, kusura bakma kardeş. Nick'i şimdilik koyamayayım. Diğer videoda koyacağım. Neyse tamam sorun yok. Bunun üstünde böyle çok önemli bir şey var mı? Yoktur. Tamam o zaman. Ver kanka şunları. Bir gidelim ölüm adasına. Orada Rex'imizle level falan kasacağız. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl götüreceksin arkadaşlar? Yanıma ışınlayacağım orada. Şuna takalım. Neyse oraya gidince videoyu tekrardan açalım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şimdi dili İngilizce yapıyorum. Yanıma Rex'imizi neredesin? Heh. Request'i başlattım. Bir tane de hemen şunu açalım. Ha, hemen yanımıza geldi. Çok iyi. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Sonra bir gidelim ölüm adasına. Nerede? Şey nerede ya? Hı, şurada. Şurada, şurada. Lan oğlum yürü git. Tamam güzel. Şimdi hemen şeye koşacağım. Şu an 3x'im var. Nerede lan ölüm adası? Hoppa lan daha uzakmışız. Dur bakalım yetişebilecek miyiz şey gelene kadar. Hadi yaptığım işe bak. Yaptığım işe bak. T-Rex geldi sayılır ya, değil mi? Bakayım. Cancıl. Cancıl baştan başlatacağım şimdi. Kanka dur bir sana bineyim hemen. Bir dur. Hop tamam. Şav kaşif notunun süresi gidiyor ya. Hı. Bir de şey de alacağız. 3x de alacağız. Hop. Şöyle. Tamam. Şimdi bak Griffin'i böyle çok safe bir yere koymam lazım. Griffin ölürse biliyorsunuz sinirleniriz. Şimdi tamam. Şimdi kankam bunun altın tasmasını birazdan alacağız. Şu yanımıza TP'lensin. Seri seri seri. Şuradan bir yerden artık koşarız. Birazcık et ver bana. Aslında gerek yok da şeyi de erken almışız bir tık. Nedir o? Rex yanıma TP'lensin. Save alacağım da save aldığımda şey gidecek. Nedir o? Kaşif notunun verdiği ekstra XP gidecek de. Yani bu Griffin'e ya burada bir şey olacağını sanmıyorum. Hatta yani biri gelirse de öldürsün. Tamam mı? Şunu hatta ben şunu da koyayım. İşine yarar. Sen burada kal kardeşim. Bizim Rex geldi mi? Geldi. Heh. Tamam geldi. Tamam. Hemen buna bindim. Şunu alalım. 3x neredesin? Hop. Tamam. Haydi bismillah.
Lan niye XP 4x? Ya oğlum dur, ben niye bunlara girdim ya? Bunlar zaman kaybı kardeşim. XP niye 4x lan? Bu kadar şeyi boşuna mı aldık? Allah Allah. 9x olması lazımdı oğlum bu XP'nin. Niye 4x oldu ki? Geçen sefer de aynı şeyleri yaptık. 9x oldu. Şimdi gel de dellenme kankam ya. Ben bundan inince 6x oluyor. Şeyi bununla mı almam gerekiyordu acaba kaşif notunu ha? Öyle bir şey olabilir mi? Bence öyle bir şey var bu arada. Hadi ya. Titan mı? Ne diyorsun? Bir dakika. Oğlum. Oğlum ben o Titan'ı keserim. Harbi diyorum keserim. Önce şu Rex'leri keseyim. Bununla kesemem de önceden birazcık vururum. Sonra girerim o Titan'ı keserim ben. Hatta keseceğim yani. Şu an bizim Rex kaç vuruyor? Bayağı vuruyor aslında da. Buna iyice hasar atmamız lazım arkadaşlar. Şu an 4 500 500 falan vuruyor herhalde. 2300 yo yo yo. 700 falan vuruyor bayağı. Ya şu an level aldı da level basamadım daha. Nasip olmadı mı diyeyim. Öl bir kankam heh. Ben şuna bir level basayım. Titan'a oynarız ya bu oyun. Keşke metal okum olsaydı yanımda. Azıcık metal ok basmış olsaydım zaten 10 tane falan vurduğumda 10.000 hatta yani 15.000 falan damage atardık. Rahatça keserdik de ben bu bölümde o Rex'le o Titan'ı kesmek istiyorum ya. Son vuruşa Titan'ı atarız. Titan'a son vuruşu atarız Rex'le ha. Olmaz mı? Olur bence. Griffin'i de oraya koyduk, inşallah bir şey olmaz ya. O Titan'ı şu dağın arkasında sıkıştırıp öldürmek istiyorum. Şuraya bir yere saklanacağım. Oradan vuracağım zınk zınk. Yani ben öldürmeyeceğim. Rex'e aldırtacağım kill'i. Dur bakalım, merak ediyorum. Ne olacak yani? Yapabilir miyim? Şu halimle Titan'a girsem ne olur? Tamam arkadaşlar, hadi gelin sizinle bir kumar oynayalım. Dur kanka. Pasifsin.
Şimdi ben Titan'a vuracağım. 100.000 canı kaldığında Rex'le dalacağım. Öldürmeye çalışacağım. Ama çok az hasar atıyorum. Bu Titan niye kaçıyor? Dönemiyor mu? Nereye gidiyorsun Titan? Nereye gidiyorsun? Delirdi anasını satayım. Bak dönüyor işte. Da dönmek için niye bu kadar kavis aldın? Vuramıyorum ki. Nasıl vurayım salağa? Ne yapıyor oğlum orada ya? Oho! Seninle mi uğraşacağız? Dönüyorsan dön. Raptorlara bak. Hayırdır lan? Canım da iyi gitti ha. Yok yok, ben o Titan'ı keseceğim bu arada. Yani şu halimle dalsam bile belki bak sudayken alırım ha. Suda vuramıyor çünkü. Değil mi? Evet lan. Ben Titan'a gidiyorum. Haydin Allah'a emanet. Nerede Titan? Sudayken vuramaz ki. Bence vuramaması lazım. Hadi bakalım. Çıkarsa sıkıntı. Altında kalırsak sıkıntı. Şu an bana ne vuruyor? Megalodonlar vuruyor. Megalodonlar haricinde ne vuruyor bir daha agalar? Şey sıkıntı ya. Os beyler geliyor. Geliyor. Hayırdır lan Titan? Artistik yapma ha. <laughs> Zıng. Şuradan çıksam. Çıkarsın be ha. Bu modeli de ben buralardan Rex'le çıkıyorsam bu Titan <laughs> bu Titan <laughs> o da güzel. Abi zaten karşı notu Rex'imize etki etmiyordu. O yüzden hiç ağlamıyorum. Ben Titan'a böyle sıkacağım. Daha abi Titan'a niye bu kadar az vuruyoruz peki? Ve bu mal niye kaçıyor? Anlamadım ki ya.
Heh, sıkıştı oraya da. Bir dakika. Şunu şuna koysak kaç vurur? 414 ne? Hasar mı 414? Tamam. Şunu da vurmaya devam edelim de bu kırılacak. Tamam lan, arbalet kırılana kadar vuracağım. Hadi bakayım. Sonra da Rex'le dalacağım. Ölürse de ölsün Rex. Model büyük kumar oynuyoruz. Üf, çok fazla canım var be. Neyse ben burayı hızlandırırım da. Hatta ben burayı keseyim arkadaşlar ya. Kapatacağım şimdi videoyu. Canı azalınca tekrar başlatırım. Arkadaşlar Şerro Titan kaçıyor. Ben de onu Rex'le kovalayacağım. Vallahi suya kaçıyor manyak herif. Şöyle bir kapıyı da kapatayım. Aha geldik. Şimdi vuracağım bakalım. Sudayken bize vuramıyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki titanlar ayaklarını karaya vurarak hasar atıyorlar.
Eğer sudayken bize vuramazsa bu şekilde inşallah öldürebiliriz ama şu an karaya doğru bir yol aldı gördüğünüz gibi. Ben bunu arbaletle bayağı sıktım, hatta gördüğünüz gibi arbaletin canı çok az gitti. Ama titan daha az hasar yiyor. Bu ağaçlar benim T-Rex'in normalde 600 falan vuruyor. Buna 300 vuruyor şu anda. Hatta yani 200 200 300 de değil. Öyle söyleyeyim size, daha az vuruyor. Ama şu anda Titan'ın yani kafasından falan vurmayı denedim. Yok, yine de daha az vuruyor, haberiniz olsun. Şu anda Titan salak gibi duruyor. Şimdi tekrar bir hareketlenmeye başladı. Ama şu an kaçıyor yani, kıyıya gitmiyor, haberiniz olsun. Gibi geldi yani bana, inşallah da öyledir. Salak Sinadra bize sıkıntıya sokabilir. Korkutuyor beni. Şu an tek problem o. Titan öldürme konusunda. Hatta birazcık şöyle vurayım da. Salak da ölsün. Hoppa, Titanımız bir tık karaya çıktı. Ben birazcık kaçmak istiyorum. Çünkü vurursa biliyorsunuz Titan çok sağlam geçiriyor. Şimdi bir gidelim. Ben bir nefesimi doldurayım. Oksijenimiz bitti. Bir de şu salağı öldürmek istiyorum ya. Bir dakika. İyi. Rex'in üstünde de iyiyim alamıyorum ya. Aman sal gitsin. Ne oluyor oğlum? Ne, Titanımız orada. Bize vuran megalodonlar falan oluyor. Şu an Rex'in 17K mı? Kaç canı var lan? 17K canı var aynen. Titanın canı 100.000 altına düştüğünde kaçmaya başlıyor herhalde. Çünkü öyle oldu yani. Şu an 73.000 canı var evet. Megalodonlar da buna vursun istiyorum da bana vururken buna da vursalar benim için okey ya. Derken bir tane megalodonu yedik. Araya gitti reis. Şöyle bir döneyim. Diğerine de vurmak istiyorum da. O da ölsün, çok fazla hasar atmasınlar. Mantayı da kestik. Vatozu yani. Şu an vuramıyorum herhalde şu megalodona ya. Bir dakika abi. Titan bizi oradan vurur bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Ya kıyıya çıkmasını da istiyorum da. Çünkü deniz sıkıntı arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir şeyler çıkıyor, sıkıntı çıkabiliyor yani. Kıyıya bir çıkalım biz de. Titan kaçıyor mu hala? Titan kaçıyor ya. Titan bayağı kaçıyor hem de. Güzel. İnşallah dönüp böyle bize bir anda bir vurmaz. Da yok ya, kaçıyor gibi. Tamam. Çok az hasar vuruyoruz ama ya şeyden dolayı. 5, normalde 5 vuruşumuz <laughs> kaç vurur? 3000 vuracakken yani düz hesap. 5 vuruşumuz 1000 vuruyor. Yani hasarı işte biraz azaltıyor Titan. Kafasına vursak aynı. Değil mi? Aynı aynı. Şöyle tam boynunun hizasında vuruyorum mesela şu anda. Yok aynı 200-200 vuruyor. Ama şu an kafayı yedi. Yani şimdi tekrardan düzeldi. Daha demin dedi ben dedi nasıl vuracağım dedi. 57 bin canı kaldı bu arada. Şu an iyi geçiriyoruz. Kaldı böyle Titan. Ya gene Sinedriyalar geliyor. Sinedriyalar beni hep korkutuyor arkadaşlar. Çünkü onların biliyorsunuz ki CC'leri var. Yani CC'den kalsın. Bizi uyutabiliyorlar. Uyutabiliyorlar dedim. Şey işte ya. Şok şok etkisi yaratıyorlar işte arkadaşlar ve bu beni korkutuyor. Yani Rex'ten indiğinde direkt bizi öldürebilirler. Olabilir yani. Şimdi Rex'imiz şöyle birazcık en kıyıya çıkacak. Hop bir nefes fullleyelim. Tamam. Nereye gitmişiz? Bu arada arkadaşlar biz hiç Allah. Kanka sen hedef yapsana kendine. Şunlara vur ya.
Target lan. Vur şunlara. Ölecek hayvan. Heh tamam. Bir dakika kardeşlerim, bir dakika be. Adamı sinir etmeyin ya. Heh. Şurada bir titan keseceğiz alt üstü. Buradan bana bayağı bir XP gelecek bu arada. Ulan var ya. Şeytan diyor ki git Titan'ı Griffin'le kes de. Yok yok, Rex'le keseceğim. Rex'le keseceğim çünkü bir ara buna böyle iyice hasar masar bastığımızda bu Rex'le Giga'ya dalacağım. Böyle bayağı bir candan basacağım. Hatta şöyle bir hedefim var. Buna bayağı bir level kasacağım. Şu anki bunu kestiğim Giga'ya. Buna full fiziksel hasarını vereceğim. Ondan sonra bir tane daha şey eğiteceğim. Ay, diğer Skyscraper biliyorsunuz. Onun full canına basacağım. Sonra bir tane yavru yapacağım arkadaşlar. Bunlardan bir yavru yapacağım. Ondan sonra ona da böyle XP kasacağız, kasacağız, kasacağız. Yani böyle bir XP kasmak zorlaşana kadar kasacağız. Ondan sonra bakalım şeye dalacağız. Nedir o? Giga'ya dalacağım Rex'lerle. Böyle bir planım da var. Ya bu arada canı gitmemiş ama harbiden çok az vuruyoruz. Çok zoruma gidiyor o yüzden. Ya bir dakika kardeşler, bir dakika. Oksijenim azaldı da. Bir yüzeye bir çıkalım. Rex'in de canı azaldı. O da bir oksijenini fullesin. Tamam. Level almak yakın mı? Yok. Rex'imizin canı kaç abi? 16 bine düşmüş. Neyse çok düşmemiş lan. Hatta ya biz niye böyle oynuyoruz ki oyunu? Gel. Ya arkadaşlar ben buna böyle vururum. Eğer video çok uzadıysa büyük ihtimal bir yerden hızlandırmışımdır da. Büyük ihtimal bu kısımları kırpmış da olabilirim. Kırparım hatta yani. Güzel. Bir dakika ya, bir dakika abi. Hayırdır ya kardeş? Has. Ben yanlış bindim. Heh. Oğlum bir sürü megalodon var lan. Şunlara bak. Vuramıyorum ki hepsine. Belki Rex'in hasarı kıyıda azalıyordur. Ondan, ay pardon, suda olduğumuz için azalıyordur. Bir bakacağım şimdi. Yok, alakası yok. Çünkü megalodonlara 700-700 geçiriyor yani. Tamam, son megalodon da öldü. Ben şöyle bir şuna bir oksijenimi doldurayım. Tamam, güzel level aldık. Bastım hasarına, koşuyorum. Melek melek. Wow. Kardeşim öl be. 30 bin canım mı kaldı en son? 35 bin. Ya suda olmasa daha rahat olacağız ya. Suda bizi yoruyor. Sudaki hayvanları çünkü rahat rahat vuramıyorum yani. Kal böyle. Az vuruyoruz, az vuruyoruz. Ne oluyor lan? Bana gene bir megalodon vuruyor. Artık umursamayacağım. Elektroşok geçeceğiz birazdan. Neyse salak Senedra vuramadı. Ya dışarıdan oklamak istiyorum birazcık ya. Aynen de öyle yapacağım. Çünkü şu an bu ok çok daha fazla vuruyor. Arbalet. Şöyle birazcık sıkalım. Sık abi. Ne oluyor? Üst kattan sesler geliyor. Tamam. Ha sonunda karadasın be. Girme artık denize. Salak hayvan. Ya son 20 bin canı kaldı oğlum ya. Öldü yani. Resmen öldü bitti abi. Bunun ötesi yok. Vur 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 vur. Çok az vuruyor. 200-200 vuruyor ya. Normalde 700 vuran adam şimdi 200 vuruyor ya. Heh kal şöyle ya. Bu kadar abi. Dönme oğlum, dönme lan. Evet, Titan'ın içindeyim arkadaşlar. Acaba Titan'ın implantı var mı? Çok merak ediyorum. Titan'ı öldürdükten sonra ona bir bakacağım. Evet, 11 bin. 10 bin canı kaldı.
Keseceğiz dedik, kesiyoruz arkadaşlar. Başlık belli. T-Rex ile Ölüm ADASINDA Titanosaurus kestim. Ölüyor.
Hadi. 6000. Etrafta gezmeye başladım. Çok yoruldum. Namaz kılacağım daha. 4000. Yemek yemedim daha. 3000. Hadi. 2000. 1500 falan kaldı. Bakamıyorum. 1500, 1200, 1000. 8, 5, 3, zınk. Malak milak uau. Bakalım Titan'ın şeyi var mı? Lan dur lan dur dur dur. Geri zekalı. Dur pasif. Hayır pasif. Yeme lan Titan'ı. Daha işimiz gücümüz var. Kaç level geldi? Oh 9 level mis. Hayır Sniminan'a vermeyeceğim. Şöyle teker teker basalım da. 9x olsaydı arkadaşlar büyük ihtimal bir 15 level falan verirdi de. Ne bileyim. Şöyle bir fotoğraf alalım ya. Kanka şuradan çıkmak istiyorum ya. Dur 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 dur. Lan ne zaman çürüyecek? Lan oğlum bir yerden çıkart beni şu yukarıya. Ne zaman çürüyecek? Ha tamam daha 3 dakika var tamam. Durun durun çok güzel bir fotoğraf alacağım. Mükemmel bir fotoğraf. Çok iyi planladım şimdi bak. Bir dakika. Hop. Malak milak. Uuu, nasıl fotoğraf? Bence çok iyi. Bir dakika. Hop. Zınk SS. Çok iyi lan. Fotoğrafa bak. Boss'u kestik. Şimdi bunu bir yiyelim. Ama hani şimdi değil. Şimdi değil. Önce bir implantı var mı diye bakacağım. Yani envanterine giriliyor mu diye. Aa vallahi girdim. Var ha. Aldım lan implantı. Belki kullanırız. Öldürüyorum arkadaşlar Titan'ı. Üf, Titan'ı da böyle de yemezsin ya. Yedim gitti. Oğlum bir dakika. Ben bu Titan'ı direkt diriltebiliyor muyum? O zaman ben Titan tame'lerim.
Neyse. Tamam, bunu bir deneriz şimdi. Evet arkadaşlar, ne kadar uzun sürdü bilmiyorum video. Ben şimdi bir base'e gideceğim. Şu T-Rex'i de yanıma ışınlayacağım. Griffin'le. Bir bakalım, bir diriltme platformu yaparız. Bakalım eğer bu Titan harbiden yanımıza TP'leniyorsa yakında bir Titan tame'leriz yani. Haberiniz olsun. Basit bir şekilde. Etrafına böyle topları koyarız. Tame'leriz. Neyse arkadaşlar, şu ana kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atla, buraya kadar geldiyseniz de bir like atarsınız. Yorumlarda da söylersiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz diyorum ve bay bay.